Herkese merhaba, ben Yusuf Elkabristan. Kabr'a hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynayacağız. Herkes oynuyor, ben niye oynamayayım? Ha? <laughs> Bunun için toplandık. Videoyu çekeceğiz. Kötü yorum yapan olursa kabir onu bekler. Beni öyle şaklaban YouTuber'larla karıştırmayın. Ben tekstilciyim. Tekstilciler ciddi adamdır. Bunu bilirsiniz zaten hepiniz. Oyuna geçelim. Şimdi bekleyin, geçiyorum oyuna. Geçtim oyuna. Mikrofonla kamera yeni. Toplam yüz liraya aldım ikisini. Linkini bırakmayayım, siz de yapışmayın. <laughs> Burayı kesersin kurgu. Kurgucum yok ama kendime not bırakıyorum. Allah'a emanet. Şimdi benden dünyamın ismini istemişler. Dünyamın ismini yazıyorum. Annem. Annem deyince bir duygulandım. Annem bir dünya markası benim için. Bayılırım. Çok iyi bir kadın. Survivor'da oynayacağız. Acun Bey. İzliyorum Survivor'ı. Videolarımı izlerken umarım sıkılmazsınız. Enerjik bir adamım ben. Oyuna gireceğiz. Tripod alacağım. Yakın zaman beklemede kalın. İ B A N yollarım. Oyuna giriş yaptık. Oynayacağız. Aşağıda bir kangal var. Sivas Kangalı. Şu an bana saldırıyorlar. Ananızı Sivas Kangalları tarafından bu darp edildim oyun içerisinde. Rain Man'in hatırı var. O yüzden susuyorum. Şimdi bu oyunun amacını ben biliyorum. Ev yapıyorsunuz. Ev yapacağız birazdan. Oyun ilginç. Et buldum. Demin bizi darp eden Sivas Kangalı burada. Annen. Şimdi onu dövüyorum. Allah rahmet eylesin. Kabir onu bekledi ve gitti. Havuz başında bir ev yapacağım kendime. Havuz buldum. Böyle kabir kazıyım. Evimiz hazır. Burada bekleyeceğiz. Gece olsun. Yarın yine böyle bir ev yapacağım. Bu şekilde günlerce gideceğiz. Evden çıkıyorum. Yazanlar olur mutlaka. Abi sen bu oyunu bilmiyorsun diye. Anneniz varsa öyle yorumlar yazmayın. Ben kitap okumuş bir adamım. Burada gül var. Bu gülleri annem için toplayacağım. İyi bir kadın. Arkadaşlar Survivor bana göre değilmiş. Şimdi yaratıcı modu var. Haşa. Allah'a yaratmak mahsus. Bunun yapımcısı o çocuğu büyük ihtimal. Yine dünyamın adını soruyor. Bu dünyamın adı da annen. Hepinizin annesi değerli sonuçta. Yaratıcı modumuz. Haşa, Allah affetsin. Tövbe am. Kabirler yapacağız. Bir ton. İzninizle eldivenleri çıkarıyorum. Bazı YouTuber'lar soyunuyor videoda. Ben Neşet Ertaş gibiyim aynı. Yaratıcı bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Kabir kazacağım. Selamun aleyküm. İçeri geç, içeri geç. <laughs> Evet, domuzu içeri attım. <laughs> Domuz içeri gir. Domuz içeri girdi arkadaşlar. Daha fazla in bulmam lazım. İnek, ineği de alalım. Çık oradan. Şuraya, şuraya. Geç, içeri geç, içeri geç. Kaçıyor, kaçıyor. Bir gün herkes buraya girecek. Niye şimdi girmeyesiniz? Koş, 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 koş. Ananı öldü. Koyun kardeş. Sen... O kafa sallıyor. Sübhanallah. Geç içeri. İçeri geç. İçeri geç. Geç. Olmadı. Bu menü nereden açılıyordu?
E'den.
Domuz içeriye girdi. Tabela koyuyoruz başına. Ve kapadık. Bu arada bazı YouTuber'lar var. Çok havalı olmuşlar. Videomuz bu kadardı Minecraft. Biraz sohbet edeceğim. Mesela Rain Man'e yazdım. Bir video çekelim diye. Cevap vermedi. Görüldü bile atmadı. Bir videoma gelsen ne olacak? Öleceksin mi? Yazık. Enes'e ya...
Yusuf, yemek hazır oğlum.
Annem çağırıyor. Ben bir yemek yiyip geliyorum arkadaşlar. Yemekte söylemesi ayıp, herkes yiyemez ama mercimek vardı. Hava atmayı sevmem. Diğer Eagle YouTuber'lar gibi olmayacağım. Mertcan Bahar adlı bir adam var, onu da çağırdım. Cevap vermedi. Götü kalkmış tavan. Bir video çekse sanki ne yapıyorlar? İki yakası bir araya gelmesin. Beni üzdü ya. O p***. Olaydan anneme bahsettim. Annem de döveriz dedi. Beraber döveceğiz büyük ihtimal. Onun Mustafa Ak da var. O zaten tam mal koyayım. Talk show yapıyor. YouTube'da para var diye. Geleyim yazdım. O da cevap vermedi. Bunların Allah'ı para olmuş gibi. <laughs> Ama konu paraysa bizde çok var. Gelip giden olay sonuçta, tekstilciyiz, boru değil. Tekstilcilik zor zanaat. Tevazilik görün koyayım. Bir isim vermek istedim beni izleyenlere. Kabir yolcuları. Arkadaş on dakikayı geçsin dedi para gelmesi için. Onu bekliyorum şu an. Abone olmayan da izlemesin beni. Bedavaya yok öyle izleme. Abone olmayıp da izleyen varsa onun da iki yakası bir araya gelmesin. Rahatsızlığım var. Dalga geçmeyin. Allah başınıza verir koyayım. Ee, bir de bir hayalim var. Kendi tişörtümü yapmak istiyorum. Adres verin geleyim istiyorsanız. Arkadaşım yok pek. Bir tane vardı, kavga yolladım. Kavga ettik arbede anında. Olabilecek şeyler. Kim kimi bu devirde? Bir tane sevgilim vardı. Nerede bilmiyorum, bir yere vardı da gitti bir yere ama. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Videoyu beğenin, yorum da atın, abone olun. Abonelik ücretli olabilir bu yakın zamanda. beş lira. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olun, yorum da atın, like da atın. Kötü yorum atmayın bana. Bir videonun daha sonuna geldik. Like atın. Dislike atan varsa adres yazsın yoruma. Koyayım, neyi beğenmiyorsun, burada video çektik. Beğenmiyorsan izlemeyeceksin arkadaşım. Madem be ben koyayım. Kimsiniz yani, ne oldunuz? Az delikanlı olun benim gibi. Şimdi gidiyorum. Gitmeden size bir şey söyleyeceğim. Kabir sizi bekler.